Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle J7 Prime PUBG Mobile'de testini yapacağız. Tabi herkesin telefonunda kasıyor biliyorum. J7 Prime normalde de kasıyor. Bunun için birkaç şeyler indireceğiz. Performans bakımından da iyi edeceğiz. Öncelikle bir oyuna giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız gördüğünüz gibi. Öncelikle bir ambar atalım isterseniz. Ne kadar kastığını siz de görün. Şimdi az sonra da indireceğimiz şeylerden ne kadar faydalı olacağını siz de göreceksiniz. Arenaya girelim. Eğitime girelim. Başlatalım. Evet sevgili dostlar, şu an oyundayız. Tabi biraz geç geçiyor. Bakın. Yani anlatmaya bile bence gerek yok çünkü siz de görüyorsunuzdur. Şu an en fazla bir 10-15 FPS'te oynuyorum. Daha fazla değildir. Baya zor
First point for the red team.
dönüyor bile.
Cover me.
Şimdi biraz da ölelim bence. <laughs> Ölürken bile bayağı kasıyor. Biraz daha görmenizi istiyorum.
Nice shot.
Adam göremiyorum ya. Arkamda da vardı biliyorum. Oo. Bayağı kasıyor. Bayağı. Oyun oynayamıyorum. Ya gördüğünüz kadar zaten siz de anlamışsınızdır. Bakın. Bak. Ne kadar kasıyor. Şimdi işte arkadaşlar, bunun çözümü için indireceğimiz birkaç uygulama var. Sizlere onları göstereceğim. Daha iyi bir performans falan alacaksınız. J7 Prime için geçerli tabi bu. Şimdi öncelikle kuruma giriş yapıyoruz ve Game Tuner adında bir uygulama var. Onu indireceğiz. APK olarak tabi. Bunu linklerde koyacağım ben. Oradan indirebilirsiniz rahat bir şekilde. Son sürüm APK diyoruz. İlk açılan sayfaya giriş yapıyoruz. En son versiyona tıklıyoruz. Evet. Bakın şurada indir seçeneği var. 5 MB'lik bir şey. Dosyayı indiriyoruz şu an.
Kurulumunu yapıyoruz. Bilinmeyen kaynakları aç. Tabi iki tane uygulama kullanacağız. Biri bu. Biri de benim daha önce indirdiğim Gfx Tool. Belki herkes bunu iyi bilir. Game Tuner'ı şu an açıyoruz. Sizin önünüzde de ben de açıyorum. Daha yeni yükledim. Kabul et ve başla tıklıyoruz. Şimdi uyguluyoruz. Kabul ediyoruz bunları. Tabii ben bu oyunu, daha doğrusu şu uygulamayı daha önce indirdiğim için pubg Mobile otomatik olarak eklendi. Sizin bu oyunu eklemeniz lazım hani çalışması için. Şimdi ben size pubg Mobile ayarlarını göstereceğim. Bu uygulama üzerinden tabii nasıl olacağına dair. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Bakın şurada çözünürlük oranı var. %75 yapıyoruz. Kare hızını 60 FPS, donanım performansı artı 4 yapıyoruz. Bu sizde eksi 1'de olması lazım. Ama siz artı 4'e tıklamanız lazım. Şurada da bakın kaydet seçeneği var. Kaydediyoruz. Ve uygula diyoruz. Evet arkadaşlar, bunları kaydettiniz. Şimdi bu uygulamadan tamamen çıkış yapmıyoruz. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın uygulama böyle açık kalacak. İkinci uygulamaya giriyoruz. O da Gfx Tool. İzin veriyoruz tabii bunlara. 1.0x Global'ı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ayarlardayız. GFX Tool'da tabi ayarlar var. Onları uyguladıktan sonra oyuna geçiş yapacağız. Tabi bu ayarladığım ayarlar en iyisi. Siz de bunları ayarlayın. En iyi FPS verecekler size telefon. Şimdi yapacağım şeyleri de siz de lütfen uygulayın. Bunu default yapıyoruz zaten. Bunu da mod yapıyoruz. FPS'i de tabi 60 olarak ayarlıyoruz. Bunu da 4x yapıyoruz. Bu klasikte kalacak. Diğeri low'da kalacak. Bunlar sizde de kapalı olacak. Bende de kapalı şu an zaten. Bu da aynı kalacak. Bu low olacak. Bu da low olacak. Şu ayar da low olacak.
Evet, bu da low olacak. Evet, şurada up 32 bit yapıyoruz. 64 değil, 32 bit yapıyoruz. Şu ayar aynı kalacak. Şu da ayar aynı kalacak. Bu ayar da aynı kalacak. Bu ayar default kalacak. Zaten şu ikisi aynı kalacak. En sona tıklıyorum. Şurada control diyor. Şu enable olacak. Ve Accept'e tıklıyoruz. Ve oyunu başlatıyoruz. Evet, şu an oyun açıldı. Tabi size şu pencereden de Game Tuner'ın çalıştığını göstermek istiyorum. Bakın, Game Tuner şurada çalışıyor. O yüzden ben kapatmadım tabi. Şimdi ben size ayarları göstereceğim. Bakın aşırı da şu an. Normal olarak biliyorsunuz J7 Prime'da aşırı yok. En fazla orta vardı. Bakın aşırıya kadar 60 FPS'i şu an telefonumuz destekliyor. Tamam tıklıyorum. İsterseniz bunu da bir ambarda deneyelim. Bakın öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Gördünüz mü? Az önce hiç hareket etmiyordu. Çok zor hareket ediyordu. Bakın. Baya rahatım. Baya. Şimdi biraz da oyun oynayalım. Bakın.
Killing spree for the red team!
Çok rahat oynuyorum. Bakın.
Expired! Cover me! Reloading!
Şu an rahat bir şekilde 60 FPS ile oynadığımı görebiliyorsunuz. Size biraz şöyle adamların içine de gireyim. Siz de görün. Bakın.
Clear! Cover me!
Evet, şu an siz de gördünüz, fark ettiniz. Bakın bayağı iyi FPS falan veriyor. Siz de bu ayarları yaparak J7 Prime'da çok etkili bir oyun sergileyebilirsiniz. İşe yaradıysa lütfen yorumlarda ya da yaramadıysa lütfen yorumlara belirtiniz. Videoyu beğendiyseniz de videoya like atmayı da lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.